Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball 2022 Mobile'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü etkinlikleri geldi. Neler geldi peki? Hepiniz zaten oyuna girdiğiniz zaman görmüşsünüzdür arkadaşlar. İngiltere Ligi'nin bazı takımlarından oluşan bir top açılım bölümü geldi arkadaşlar. Öncelikle buradan top açılır mı açılmaz mı? Açılmazsa neden açılmaz? O konuda kısaca konuşacağım. Bir de İngiltere Ligi tur etkinliği geldi arkadaşlar. Burada bir kampanya var. O kampanyayı da hemen sizlere anlatayım. Göstermek istiyorum. Çünkü oyuna girmeyen çok fazla arkadaşımız olduğu için belki buradan yararlanmak isteyebilir. Çünkü bayağı bir antrenör etkinliği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İngiltere Ligi tur etkinliği. Hemen detaylarına şöyle bir bakalım. Detaylarına baktığımız zaman toplamda arkadaşlar seviye atlatma kampanyası başladı diyor. Hemen maksimumum 66.000 DP kazanın diyor. Yani şey puanından bahsediyor. Antrenör puanından arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9 tane 4000'lik antrenör. En sonunda da 3 tane 10.000'lik antrenör veriyor. Toplamda da 66.000 antrenör puanı yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tür etkinliğini oynayabilirsiniz. Şuradaki Starter etkinliğini de yapmadıysanız 23 günü kalmış arkadaşlar. Burada da çok fazla antrenör ve DP antrenörü ve GP kasabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Toplamda 30, 60, 90, 120, 120, 150, 150, 50 de burada 200. Yani toplamda 200.000 GP'yi buradan kasabiliyorsunuz ve sayısız burada gördüğünüz gibi antrenör var. Bayağı bir 4000'lik antrenör de kasabiliyorsunuz. Toplamda ne kadar varmış? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 24 tane 4000'lik de antrenör burada var. Yani sıfırdan oyuna başlayan bir kardeşimiz varsa şu iki etkinlikten şöyle söyleyeyim. Yani 250 bine yakın bir GP. Tabi şeyler de var arkadaşlar. Şuradan tabii ki hedefler kısmındaki bölümleri de tur etkinliğini oynadığınız için, tamamlayacağınız için oradan da yine DP antrenörleri ve GP geleceği için bayağı bir yüksek GP kasmış oluyorsunuz. Mesela şu anda ben ekranda gördüğünüz hesabı sıfırdan başlayıp Starter etkinliğini yapıp bu GP'yi hedefler kısmından gelen etkinliklerle birlikte GP'ler ve antrenörlerle birlikte bu hale getirmiş oldum. Tabi bu hesap 2021'den kaldı arkadaşlar. İçinde 1000'de MyClub parası var gördüğünüz gibi. Şimdi top açılımı etkinliğine gelelim. Hemen sözleşme kısmına bir girelim. Buradan top açılımı yapılır mı? Yapılmaz mı? Yapılmazsa neden yapılmaz? Şimdi sizi hemen tabii ki bilgilendirmek benim görevim arkadaşlar. Buradaki oyuncuları tabii ki standart kartlarla her zaman olduğu gibi karşılaştırdım arkadaşlar ve pek bir fark maalesef göremedim. Yani şöyle farklar var. Örnek veriyorum. Salah'ın burada bitiriciliği iyi.
Hız, top sürmesi ve hız ve hızlanması düşük. Standart kartında tam tersi. Yani bitiriciliği iyi ama top kontrolü ve sürmesi yüksek. Yani yer değiştirmiş yani bir nevi. O yüzden çok anlamlı olduğunu düşünmüyorum. Hatta bazılarının genel derecesi bile standart karttan düşük arkadaşlar. Burada kimin için açılır? Sadece sonda şunu gördüm ben. Son min yani şurada. Bitiriciliği ve hızı biraz daha diğer kartlara göre yüksek gözüküyor arkadaşlar. Sadece son için buradan top açılımı da yapılır mı? Yapılmaz. Zaten MyClub parası çok zor kasılıyor. Kesinlikle buradan top açmanızı tavsiye etmem. Ben de açmayacağım zaten arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan top açılımı yapılmaz. Konami ne yapmaya çalışıyor inanın bilmiyorum arkadaşlar. Zaten oyun kötü. Çok fazla zaten oyuncu kaybettin. Çok fazla zaten oyunda hata var, sorun var, problem var, bilmem ne var vesaire var. Her şey var. Var oğlu var, var oğlu var, her şey var. Bir de kart getiriyorsun. Tamam, tasarımın güzel. Kart tasarım fena değil. Bir, insanlar nasıl MyClub parası kasıp da bu top açılımını yapacak? İki, ya kart getiriyorsun. Bari standart karttan biraz üstün bir kart getir ya. Yani ya bu oyunu yapanlar gerçekten hani nasıl acaba hani müşteri kaybedebiliriz? Nasıl oyuncuları kaybedebiliriz? Hani tamamen bunun üzerine mi çalışıyorlar? Ne yapıyorlar? Gerçekten bunu idrak edemiyorum ben. Siz edebiliyor musunuz arkadaşlar? Ya zaten sen hiç anketlere bakmıyor musun? Hiç oyunun gidişatına, hiç YouTuber'ları takip etmiyor musun? Hani hadi beni takip etme de büyük YouTuber'lar işte beni mesela Türkiye'den Hasan abiyi takip ediyorsun. Ümidi'yi takip ediyorsun. Yani bunları da mı görmüyorsun? Bu adamlar da bahsetti. Yani bu oyunda sıkıntı olduğunu. Yani Ümidi'den duymadım ama Hasan abi bahsetti yani dedi. Bu dedi nasıl bir oyun olmuş dedi yani. Birçok kez şikayette bulundu. Yani bizleri de takip edebilirsin. Mobil kanal, yani Türkiye'nin en büyük mobil kanalından bir tanesiyim ben burada. Bunu anlatıyorum. İnsanların şikayetlerini anlatıyorum. Bunları yani göz önüne alman lazım. Yani şu anda diyorum ya arkadaşlar, yapılabilecek en kötü şeyleri yapıyor Konami. Ayağına sıkmaya çalışıyor. Kendi kafasına sıkıyor. Hatta ayağını sıkmayı bırakın, kafasına sıkıyor. Benim bir deyimim vardı arkadaşlar. Konami şu anda bu oyunu bu şekilde çıkartarak komaya girdi. Yani mesela bu tabir doğru olur mu olmaz mı bilmiyorum ama mesela şimdi hastalar biliyorsunuz komaya giriyor bazı hastalar ve uyanıp uyanmayacağı belli olmuyor. Şu anda ben Konami'nin komaya girdiğini düşünüyorum arkadaşlar ve komadan çıkıp çıkmayacağı önümüzdeki günlerde atacağı adımlara bağlı olduğunu düşünüyorum. Ya beyin ölümü gerçekleşecek, tamamen insanlar oyundan kopacak ya da toparlayacak. Toparlaması için bir gameplay'i düzeltmesi lazım. Çok büyük bir değişiklik yapıp gameplay'i toparlaması lazım. Yapay zekayı güçlendirmesi lazım. 2021'deki oynanışın birebir aynısını yapması gerekiyor. Birinci konu. İkinci konu, 21'de olup da ne vardı? Hem haftalık MyClub parası kasabiliyorduk hem de günlük girişten MyClub parası geliyordu. Burada ikisini de kaldırmışsın. Birinden birini kesinlikle oyuna getirmen lazım. Çünkü insanlar MyClub parası kasıp da top açılımı yapamazsa bu oyuna insanları bağlayamazsın. Konami inşallah bu söylediklerimi duyuyorsundur. En büyük etkenlerden bir tanesi dediğim gibi MyClub parası kasabilmek. İnsanlar MyClub parası kasabilecek ki top açılımı yapabilecek. Hadi tamam, 150 tane oyuncu getirdim buraya. Şuraya. 150 tane oyuncuyu getirdim, koydum buraya şimdi. İnsanlar buradan 15.000 MyClub parası çekmesi lazım ki buradaki bütün oyuncuları alabilsin. Bazen oyuncu en sona kalabiliyor. Şimdi 150 tane oyuncu koymuşsun. Yani burada adam en az 5000 MyClub parası harcaması lazım ki buradan bir tane efsanevi oyuncu bulsun. Hadi istediği oyuncu gelmediği zaman ne yapacak? Açmaya devam edecek. Bu sefer ne olacak? 5000 yetmeyecek, 10.000 çekecek. 10.000 yetmeyecek. Bu sefer 15.000. 15 her hafta insanlar 15.000 MyClub parası. Zaten MyClub parasının fiyatı ortada. Yani Konami hiç iyi yolda gitmiyorsun. Kesinlikle bunu düzeltmen gerekiyor. Güncelleme ne zaman gelecek? Güncellemeyi Perşembe günü bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güncelleme Perşembe günü büyük ihtimalle gelecek. Çünkü Temmuz'un ortası diye bahsediyordu Konami. Biliyorsunuz. Şöyle hatta şurada da yazıyor muydu? Geri gelelim. Şurada yazıyor olması lazım. Güncelleme. Şuradan bir bakalım. Bilinen sonra. Burada ne yazıyordu burada? Temmuz'un ortası. Bugün Temmuz'un 18'i mi? Yanlışım yoksa 18'i olması lazım. Yani Perşembe günü de 19, 20, 21'i mi? 22'si mi ne oluyor galiba, yanlışım yoksa. Temmuz'un ortasında artık geçmiş oluyoruz. O yüzden büyük ihtimalle arkadaşlar Temmuz'un ortası artık ayın 21. Yani bu Perşembeye denk geldiğini düşünüyorum ben. Bu Perşembe günü arkadaşlık maçı dahil inşallah birçok şeyi düzeltecekler. Yapay zekaydı, şuydu buydu bilmem neydi. Burada belirtmişler mi? Burada belirtmemişler ama bakalım, merakla bekliyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlık maçı güncellemesini de ve oyunun düzeltilme imkan olabileceğini düşündüğümüz güncellemede bu hafta geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hep her zaman biliyorsunuz Konami'nin tarzı ne? Klasik yuvarlak hesap. Yani hani Temmuz'un ortası diyor ama adam bir bakıyorsun Temmuz'un 25'i, yani sonunda yapıyor bunu. Hep yuvarlak tarih yazıyor buraya. Net bir tarih hiçbir zaman yazmaz. O yüzden ne olacağı belli olmaz ama bu hafta bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.